Evet. Niye açmıyoruz yayını? Hoş geldin. Benim de planlarım da yoktu ama siz aç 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 deyince Bruh moments beyler, bruh moments. Allah kahretsin, elektrikler gitti. Bruh moment öyle bir andır ki hiç kimse beklemezken gelir işte. Tam kahve yaptım kendime. Hatta o kadar hızlı yapmışım ki. Elektrik, evet, böyle ben de korktum. Her yer birden kapkaranlık oldu gecenin bu saatinde. Evet. Neyi bir daha yapmayacağım oğlum? Elektrikler gitti lan. Oğlum elektrikler gitti. Neyi nasıl bir daha yapmayabilirim acaba? Evet. Bana güven olmaz mı? Nasıl oğlum bana güven olmaz? Ne demek? Oğlum bu kahve beni hiç kesmedi ya. Yemin ediyorum bana beni hiç kesmedi bu kahve. Evet. Sana değil abi. Olsun hadi Mesut. İyilik. Ama yine de güzel geldi yani. Beyler bu arada bir problemimiz var. Bizde problem bitmiyor hocam. Bir saniye. Şimdi ben az önce elektrikler gidince can havliyle hemen şey yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bir em, telefon üzerinden canlı yayın açmaya çalıştım. Hemen e, onu bir yapayım dedim. Ama bir sorun oluştu. Diyor ki telefon üzerinden canlı yayın yapmak için em, bin aboneye geçmeniz gerekiyor diyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız? Tamam tamam. Oğlum ben zaten sana yalan söylüyorsun demiyorum ki, hiçbir zaman demedim sana yalan söylüyorsun diye. İnsanlar diyor. Ve bu kadar çok insan deyince ben de bir şey yapıyorum. Ben sen benim seninle aramda affedilecek mevzu yok. Ben zaten affediyorum. Dur lan ben de deneyeceğim, bekle. Neyi deneyeceksin?
He evet beyler, bu arada eğer bana inanmıyorsanız deneyebilirsiniz YouTube üzerinden canlı yayın açmayı. Telefondan bir canlı yayın açın bakalım. Mobil üzerinden canlı yayın açamazsınız diyor. Bir arkadaşım var aynı senin gibi, adı Ece Su, hiç affetmedim Aziz demiş. Oh. Bu kahve beni hiç kesmedi beyler, Allah kahretmesin ya. Ben bir tane daha yapacağım yayından sonra kendime. Çok acayip bir durum yani. Şimdi arkadaşlar sorunumuza dönelim. Asıl kendi sorunumuza dönelim değil mi? Ben ne yapacağım? Ben nasıl yayın açacağım? Taktik verin. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Eren? Bana ne Mesut oğlum var ya demiş. Ya sen bir yayına gelsen var ya. Aa hoş geldin FIFA ve FIFA. Evet bir aksilik oldu ya. Bir internet in, pardon şey, elektrikler gitti. Daha iki dakika sonra hemen geri geldi. Eğer bundan sonra birden birden ani bir şekilde em, yayın kapanırsa bilin arkadaşlar. Veda etmeden yayın kapatmam hiçbir zaman. Video, yayın niye kapatayım ki böyle şeyleri? Yok yapmayak. Yapmayak Aycan yok. Bugün maç falan yapmayak. Ama kesinlikle şu şeye bir gir. Konuşmamız gerekiyor seninle. İnsanların bir şeyler öğrenmesi gerekiyor. Neyse. Kanka web kamera kullan. Şero su dedi. He <laughs> he anladım. Anladım şey yani çok saçma oğlum. Benim niye bin abone olmam gerekiyor ya? Hayır yani ben buradan canlı yayın yapabiliyorum da. Canlı yayın için web kameranızı ve yayın yazılımınızı kullanmaya devam edebilirsiniz diyor. Ya kardeşim o zaman ben de bunu nasıl yapayım? Beyler şimdi bir şey diyeceğim. Maçı falan bir bırakın. Ben nasıl yapacağım salı günüki yayını? Ben nasıl yapacağım ya? Bunu yapmam lazım gerekiyor. Evet like atın. Bu arada abone olun demiştim. Abi yüz yirmi altı abone olmamışız ha. Evet bana hemen fikir vermeniz gerekiyor. Taktik vermeniz gerekiyor. Acayip bir durum yani.
Bir yayını kapat seninle konuşayım, tamam. Hayır öyle bir şey yok. Bilmem söz verdim bir şekilde yapacaksın. Beyler bir saniye durun. Şimdi ben size sözüm sözdür dedim eyvallah ama lan ben böyle bir olayın olacağını nereden bileyim? Yayın yapamadım resmen. Ya diyor ki bin abone olacaksın diyor. O zaman bin abone bulun oğlum bana. Ne diyeyim yani şimdi? Acan. Dostum ben öyle bir şey olamaz. Oğlum kamera alacağım. Sağ ol ya Eren. <laughs> Sağ ol ya. Abi telefondan ya video canlı yayın olmasına gerek yok. Vallahi en son çare öyle yaparım. En son çare öyle yaparım. Ama o da güzel olmaz ki ya. Şimdi insanlar görecek. Yani sizin dışınızdaki insanlar görecek. Sizin dışınızdaki insanlar görecek arkadaşlar, diyecek ki bana ne lan senin yüzünden falan diyecek. Ben bu tepkileri biliyorum. O yüzden en son çare o. En son çare o. Aycan hadi gel dostum ya. Ne uzattın ama ya. Yüzün oradan gösterirsin. En son çare bu olacak. Aycan.